Hayatımın merkezine koyardım ve gerçekten çok önem verdiğim, açlık duyduğum bir şey. Beklentisiz ve karşılıksız olmalı bana göre. Keşke hiç görmesem, keşke aynı yerde denk gelmesek ama yapacak bir şey yok. Mutlu değilim yani. İlk başladığım gibi heyecanla gitmeyeceğim o sete. Tek yani katıldığıma pişman değilim. Onun dışında <laughs> baştan sona pişmanlık. Duyguların çok da önemi yokmuş. Mantığımla hareket etmem gerekiyormuş. Hata, yanlış, yalan, aldatmak Sibel artık bunları affetmez. Yolda görsem herhalde yolumu değiştiririm. Hatta tekrar karşılaşacağımız için de çok rahatsızım. Tamamen kin ve sinir doluyorum.
Milliyet.com.tr'den herkese merhaba. Şansın Ne'nin bu haftaki konuğu güzeller güzeli Sibel Serbest. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Vallahi aslında direkt bir başlayacağım. Çünkü kısmetse olur aşkın gücüyle tanıdık seni. Hayatımıza girdin. İyi ki de girdin. Nasıl oldu <laughs> programa giriş sürecin? Nasıl karar verdin?
Benim biraz böyle enteresan oldu. İstanbul'da değildim, Almanya'daydım arkadaşlarımın yanında. 4 senelik çok ciddi, uzun bir ilişkim bitmişti. Çok yalnız hissettiğim bir dönemde programı izlemeye başladık. Sonra arkadaşımla şakalaşıyordum. Katılayım mı ben de, katılayım mı? Hiç benden böyle bir şey beklemezdi aslında. Dedim ki ben oraya gireceğim ve aşk nasıl yaşanılır göstereceğim. Çünkü 4 yıllık ilişkimde de çok üzüldüğüm ve fedakar olduğum bir dönemdeydim. Böyle katılmaya karar verdim. Ben de çok mutluyum. İyi ki katılmışım.
Yani şunu merak ediyorum mesela, hani hala da yarışıyorsun zaten. Hala devam ediyor daha doğrusu program, yarışıyorsun demeyeyim.
Hı hı.
En unutamadığın an neydi programda mesela?
Unutamadığım an. <laughs> Ve aklıma gelen o destansı liste. <laughs> Yani tabii ki güzel anlarda yaşadım da şimdi güncel olarak yayınları izleyince tamamen kin ve sinir doluyorum. Unutamadığım an ne diyebilirim? Sevgililik teklifi güzeldi ama şu an benim için hiçbir önemi yok. En son 2 gün önce izlediğim bölümde Çağrı'yla Yaren'in yan yana yakıştırılması ve ben suratımdan belli zaten 5 karış surat. Yaren'e gidip öyle bir şey olamaz değil mi kanka dediğimde yok kanka olur mu ya? Biz lafımızı yemeyelim diye yan yana durduk, %1 dedik falan dedi birbirimize. Buradaki saf yerine koymam mesela unutulmayacak bir anı benim için. Güzel anılarım pek yok ya. Sadece edindiğim arkadaşlıklar.
Onu soracaktım. Sence burada gerçek dostluklar oluyor mu bu programlarda? Var mı senin dostum diyebileceğin isimler mesela?
Var tabii ki. Buse'yi çok seviyorum, Tuğçe'yi, Büşra'yı çok seviyorum. Dost olarak görüyorum da ama çok zor yani bu kadar çıkar ilişkisi olan bir yerde dost bulmak çok zor bence.
Peki programdan sonra neler değişti hayatında?
Aslında ben yani nasılsam önceki hayatımda şimdi de öyleyim. Tek fark yolda yürüdüğümde insanlar beni tanıyor. Bu hem hoşuma gidiyor hem utanıyorum ve bir sorumluluk yüklüyor bana. Yani eski Sibel kah kah gülerdi, kih kih gülerdi, yürüyüşüne dikkat etmezdi. Şimdi bunlara dikkat ederek hareket etmeye çalışıyorum. Bir kere konuşmadan 10 kere düşünüyorum. Bunlar değişti ama güzel bir etki oldu diyebilirim yani.
Yarışmadan önceki Sibel'le şu anki Sibel'i peki kıyaslamanı istesem?
Daha sorumlu bir insan oldum ya. Ve biraz daha bu kadar hani çok kötü eleştiriler almadım ben bu arada yarışmanın başından beri. Az da olsa sevilen biri olduğumu düşünüyorum. Çok da teşekkür ediyorum herkese.
Gayet.
Bu bana biraz özgüven verdi. Zaten dışa dönüktüm ama daha fazla artık insanlarla iletişim içindeyim. Ama hiçbir değişim yok yani. Beni izleyen de aa tamam sen Sibel buydun zaten diyorlar.
Hiç pişmanlığın oldu mu bu yarışmada? Ya keşke şunu yapmasaydım ya da keşke şöyle olsaydı dediğin.
Yine aklımda oluşan o destansı liste. Beste Hanım bir tek yani katıldığıma pişman değilim. Onun dışında <laughs> baştan sona pişmanlık. İlk girdiğimde arkadaş olduğum kızlara o kadar güvendiğim için pişmanım. Yaşadığım ilişkiden pişmanım yani. 2 kere pişmanım. Bu kadar saf, iyi niyetli yaklaştığım için, gözlerimi açmadığım için pişmanım. Bu kadar iyi niyetimi oradaki 18 kişi varsa onu hak etmedi. Tekrar girsem yarışmaya çok farklı davranırdım. Oynamadığım için de pişmanım.
O kişiyle başlamaz mıydın?
Kesinlikle hayır.
Peki tamamen bitti mi Çağrı'yla?
Kesinlikle bitti. Kesinlikle. Yani yolda görsem herhalde yolumu değiştiririm. Hatta tekrar karşılaşacağımız için de çok rahatsızım.
Dönüşü olmaz.
Asla.
Peki hazır buradan şunu sorayım o zaman. Sibel neyi asla affetmez?
Sibel aslında her şeyi affederdi. Di. Bu yaşımdan sonra anladım ki duyguların çok da önemi yokmuş. Mantığımla hareket etmem gerekiyormuş. Hata, yanlış, yalan, aldatmak Sibel artık bunları affetmez. Sibel manipüleyi artık affetmez. Eskiden affederdim.
Aslında tam o soru ilerleyen şeylerde soracaktım, dakikalarda, ama aşk mı mantık mı senin için daha önemli bir ilişkide diye. Burada biraz cevabımı aldım gibi.
Yani ben hep aşka, saf sevgi, duygulara önem veriyordum. Ama bu yaşıma kadar tutarlı, yani düzgün bir ilişkim olmadığı için demek yanlış bir kararmış. Aşk, duygularla hareket etmek. Hayat bana mantığımla hareket etmem gerektiğini öğretti. Acı bir şekilde. Aynı hatayı 10 kere yaparak.
Bundan sonra artık daha çok mantığımla mı hareket edeceğim diyorsun?
Hep
Peki Sibel'i 3 kelimeyle anlatmanı istesem?
merhametli, iyi niyetli ve enerjik diyebilirim.
Sibel, yani aslında çok fazla da soru geldi seninle ilgili izleyicilerimizden. Programda en yakın hissettiğin ismi de merak etmişlerdi. Biraz bahsettim Buse olduğuna.
Hı hı.
Peki en uzak isim kimdi? Ya da kim?
<laughs> Şimdi böyle gerçi ben yarışmada herkesi yakın görüyordum kendime. Canım kendim. Tabii ki bana yanlış yapan iki insan var o yarışmada. Çağrı ile Yaren.
En uzak isim.
İkisi. Hiç bilmiyorum, hani bundan sonrası için planların neler bu yarışmada? Yarışma sonrasını soracağım ama yarışmayla ilgili nasıl bir sence günler bekliyor seni? Nasıl bir zaman bekliyor, süreç bekliyor?
Yani şu anda yayında bölümlerimiz var biliyorsunuz ve hani bir süre sonra tekrardan geri dönüp final çekeceğiz. Bu beni çok korkutuyor, çok rahatsız ediyor. Çünkü hareketlerimi kontrol edebilecek miyim, edemeyecek miyim? Emin değilim. Kanıtlanmış, yani iddia falan değil artık. Bu kanıtlanmış şeylere nasıl ben utanıyorum yüz yüze gelmeye. Ve ben orada tekrardan o insanlarla vakit geçirmek zorundayım. Çok zor bir şey, korkarak gideceğim finali çekmeye. Keşke hiç görmesem, keşke aynı yerde denk gelmesek ama yapacak bir şey yok. Mutlu değilim yani. İlk başladığım gibi heyecanla gitmeyeceğim o sete. Yarışma sonrası için bana çok güzel şeyler kattı. Sizi kattı bakın. Sevenlerimi, takipçilerimi kattı. Bu alanda tabii ki yani Instagram'ı aktif kullanarak ilerlemek isterim. Kendi hayatımda ama ben sadece bu yarışmayla kısıtlı bir değilim. Çünkü benim mesleğim de var, butiğim de var yurt dışında. Bunları büyütmek isterim. Daha çok insana ulaşmak isterim. Hep hayallerim buydu zaten.
Sen de söyledin. Sen aslında iç mimarsın ama aynı zamanda modayla da ilgileniyorsun. Bir butiğin var çünkü.
Evet.
Bundan sonraki kariyer hedefinde bu iki alanda bir şeyler yapmayı düşünüyor musun?
Kesinlikle biz şu anda Almanya'da satış yapıyoruz ve Orta Doğu ülkelerinde de şube açmak istiyorum kendi markamla İnşallah. Bu tarz yatırım çalışmalarına başladık zaten. Belki çekimlerden sonra bir seyahatlerim olacak. Ve hani Instagram'da da içerik üreterek de çok mutluyum. Mesleğimi yapmıyorum çünkü bunu hep söylemiştim. Yani moda benim hobim ve insan hobisini yapınca hiç iş yapıyormuş gibi hissetmez ve onda daha başarılı olur. O yüzden şu an için mesleğimi yapamıyorum. Tekstil, moda burada devam edeceğim.
Şimdi biraz aşktan bahsettik ama aşk senin için ne ifade ediyor onu da merak ediyorum.
Hayatımın merkezine koyardım ve gerçekten çok önem verdiğim, açlık duyduğum bir şey. Beklentisiz ve karşılıksız olmalı bana göre. Hayatı paylaşmak her açıdan, mutluluğu, üzgünlüğü, alttan almak, fedakarlık yapmak buydu benim için. Ama şu anda aile dışında bir aşk göremiyorum. Ne arkadaş, ne sevgili. Çok böyle aşka uzak, hatta hayatımda hiç bu kadar uzak olmamıştım.
Bu da yaşanmışlıklarla ilgili işte belki tecrübelerle ilgili bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sibel, şimdi sosyal medyada artık insanlar çok fazla aktif ve hani günümüzde de çok fazla zamanımızı alan bir şey sosyal medya. Hani hep bahsediyoruz. Sosyal medya ile birlikte eleştiriler de çok artmaya başladı.
Hı hı.
Yani tanıyan tanımayan birbirine çok fazla eleştiride bulunabiliyor. Şunu merak ediyorum. Senin bugüne kadar aldığın en acımasız yorum ve eleştiri neydi? Aldın mı hiç?
Ben biraz, evet ya tabii ki aldım. İlk girdiğimde bir ataerkil düşünce tarzımdan dolayı çok eleştirildim Z kuşağı tarafından ama çok destekleyenler de oldu ve şanslıyım ki çok kötü laflar almadım.
Ama gerçekten internet paketi ve telefonu olan herkes bize bir yorum yapabilme hakkına sahip ama bunu biz verdik. O yüzden bununla mücadele etmeyi biliyorum. Görmezden geliyorum, gülüyorum. İyi şeyler yazanlara, olumlu eleştiri yapanlara teşekkür ediyorum ama olumsuz eleştiri yapanlara deyip kapatıyorum yani. Beni üzen bir şey olmadı. Bir iki kötü laf olmuştur. Engellemedim bile ama kimseyi. Ben şanslıyım ya. Belki iyi enerji verdiğim için insanlara olabilir.
Evet, ama kesinlikle öyle. Peki, şunu da soracağım. Seni buradan izleyenlere, izleyicilerine, hayranlarına seninle ilgili bilmedikleri bir şey söyler misin? Ya da doğru bildikleri aslında yanlış olan bir şey. Var mı aklına gelen şu anda?
Hı hı. Mesela onu biraz düşüneyim. Benimle ilgili bilmedikleri. Aslında ben çok aktif kullanıyorum ve gerçekten yani sanki benim takipçilerim benim evimin içinde. Hasta oluyorum, Sibel kalk story çek falan diyorlar. Her şeyi biliyorlar ama bir düşüneyim, bu soruyu sonra cevaplayayım.
Tamam. Şunu da soracağım. Şimdi bizim programımızın konsepti gereği Sibel'in hayattaki şansı ne?
Benim en büyük şansım herhalde böyle güzel bir ailenin beni bu koşullarda yetiştirmesi. Böyle dönem dönem çok şanslı olduğum anlar oldu. Şanssızlıklar çok yaşadım, inişli çıkışlı. Her zaman böyle iyi bir enerjiyle, iyi şeyler düşünerek şansı çekiyorum zaten. Ama en baş sebebi ailemdir, ablamlardır.
Ailenin hayatın boyunca destek olması çok önemli senin de söylediğin gibi. Sen bu konuda şanslı olanlardansın, ne mutlu.
Evet.
Kaç kardeşsiniz?
5. 3 ablam var, bir tane de erkek kardeşim var. Kalabalığız.
Almanya'da mı onlar? Almanya doğumlusun sen bir de çünkü.
Evet, Almanya doğumluyum. 2 ablam Almanya'da, biri burada. O da Almanya'ya gidiyor. Bir ben kaldım burada, bir de erkek kardeşim. Öyleyiz.
O zaman sorumu tekrar sorayım mı öbürünü? Dönelim mi başa?
Kimsenin benim hakkımda bilmediğim bir şey. Beste Hanım çok zor. Yani ben her şeyi açık yaşayan biriyim. Bilmeyen bir şey. Benim hakkımda yanlış bildikleri bir şey. Kendimi tamamen doğru yansıttığımı düşünüyorum. Beni yarışmada izleyenler 5 saat bir bölüm çekiyoruz, 2,5 saat montaj. Beni 20 dakika görüyorlar. Ve en can alıcı laflarımla en başta hiç doğru ifade edememiştim kendimi ama şu an beni o kadar iyi anlıyorlar ki. Her şeyi biliyorlar bence. Ben full şeffaf biriyim çünkü. Yaptıysam yaptım, gittiysem gittim.
Vallahi Sibel, o kadar güzelsin ve güzel bir enerjin var ki iyi ki geldin, iyi ki tanıdım seni.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Ben de biraz daha iyi ifade edebilmişimdir kendimi. İnşallah kırıcı da olmamışımdır. Yani elimden geldiğince törpüledim laflarımı. Herkesi çok seviyorum. İyi ki varsınız siz de. Çağırdınız beni. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.